Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda bana, bana saldırdılar. Ben ayağımdan da kurşunla vurdular. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda bana, bana saldırdılar. Ben ayağımdan da kurşunla vurdular. Hepinize söyleyeyim, buradan Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum.
Başka ülkelerde hükümet hırsızlık yapmış diye sokaklarda isyanlar çıkar, savaş alanına dönür. Döner. Bizim ülkemizde ise hırhızı korumak için sokakları savaş alanına çevirdiler. Bir yağa onur satan ne çekti sizden bu vatan, kıtlık geldi nara atan atanın da avradını. Lingo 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 lingo. Sokağa çağıranlar var vatan içinde düşmanlar onursuz mazotçular. Sokağa çağıran avradını lingo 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 lingo. Dağa taşa sebze atan, kamyonlardan şeker yakan, lağamlara yağlar atan atanın da avradını lingo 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 lingo. Ne çekti sizden bu vatan, hep derdiniz mi Erdoğan hainlikte çağlar açan hainin de avradını lingo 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 lingo. Ezan okur ıslık çalan, cami önde rakı açan, alimleri ipte asan, din düşmanına avradını lingo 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 lingo. Hırkızlar beş yüz altmış milyar nerede hırkızlar? Çoluk çocuğumuzun rızkını boğazına kestiğimiz bu devlette verdiğimiz vergileri beş yüz altmış milyar nerede hırkızlar, hırkızlar? Utanmadan sokaklara da çıkıyorsunuz. Hırkızlar, paralarımızı verin hırkızlar. Çoluk çocuğumuzu